Hazreti Adem Aleyhisselam ilk insandır, ilk peygamberdir. Eşiyle beraber cennette yaşıyor. Cenab-ı Hak diyor ki bütün nimetlerimden istifade ediniz ama şu meyveye, şu ağaca yaklaşmayınız. Ondan uzak durunuz. Şeytan aleyhillâne ne yapıyor? Alttan giriyor, üstten giriyor, kenardan giriyor derken onları ihva ediyor. Allah adına yeminler ediyor, yalan yeminler ediyor. Onların o yasak meyveden yemelerini sağlıyor. Rahatlıyor yani. Düşmanlık edecek ya. İlahi huzurdan kovuldu ya. İnsanoğluna düşmanlık edecek ve o şekilde yapıyor. Yoksa peygamberler seçme insanlardır. Ta çocukluk yaşlarımızda hocalarımız, Allah razı olsun, bizlere öğrettiler. Peygamberler hakkında vacip olan sıfatlar var değil mi? Sıdık, emanet, fetanet, tebliğ, ismet. İsmet asla günah işlemezler. Ha ufak tefek zelle sadır olabilir ama peygamberler günah